Şimdi limonla da olur, sirkeyle de olur. Limon biraz risktir, sirke her zaman garantidir.
Sirke diyorum çünkü sirkenin fermentasyon süresi daha kısa ve turşunun e, kullanım, tüketim süresi daha uzundur.
Yalnız şunu unutma, bu turşu işini ben senden daha iyi bilirim.
Hayır, ben senden daha iyi bilirim.
Gelen her müşterimiz soruyor, hani aynı şube mi açtınız, büyüttünüz mü ticareti gibi yaklaşıyorlar. Ben gerçeği söyledikten sonra ama aynısı nasıl olur, o zaman siz Adile Hanım mı oldunuz, karşı taraf Münir Bey mi oldu diye her gün neredeyse yirmi otuz defa bu espriyle karşılaşıyoruz ama artık doğal karşılıyoruz.
Bu işi yaptım. Ondan sonra da aynı Neşeli Günler gibi senaryo karşılıklı oluyor. Yani orada farklı sokaklarda ama burada tam karşı.
Sirke diyorum çünkü sirkenin fermentasyon süresi daha kısa ve turşunun e, kullanım, tüketim süresi daha uzundur ve şifadır sirke zaten.
Limonla da olur, sirkeyle de olur. Limon biraz risktir, sirke her zaman garantidir. Lezzet her zaman yakalarsın ama limonun içinde bir tanesi çürük çıkarsa bütün ürünü çöpe atmak zorunda kalırsın.
Sirkesiz bir halta benzemez!
Limon!
Sirke!